Plandemi mücadelesi bağımsız adaylarla seçime girmesi önerimin içerisinde özellikle Cumhurbaşkanımız adayımızın yanında şimdiden bakanlar heyetini oluşturacak arkadaşların da açıklanmasını özellikle ve önemli belirtiyorum. Ocak ayından bu yana bunları anlatmaya çalışıyorum. Fakat bazı arkadaşlarım bu konuyu tam bakanlarla alakalı kısmı tam anlamadıklarını hissediyorum. O nedenle bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Bizim kitlemiz bilindiği üzere hep değişik kesimlerden, birçok farklı kesimlerden arkadaşlarımız var. Dolayısıyla biz bakanlar heyetine her kesimden birer ikişer arkadaşlarla her kesimi kapsayacak, birleştirecek şekilde ve mücadeleyi hep beraber sahiplenmek açısından böyle bir kadro hareketi olarak önemli olacak. Diğer taraftan Cumhurbaşkanımızın yanında seçim gezilerinde, toplantılarda bakanlar heyetimiz olarak arkadaşların takdim edilmesi, onların da konuşmacı olarak Cumhurbaşkanımızın yanında uzmanlıklarıyla, bilgileriyle Cumhurbaşkanımıza güç kuvvet vereceği de anlaşılmaktadır. Yine Cumhurbaşkanı adayımızın gidemediği illere, ilçelere bakan arkadaşlarımız Cumhurbaşkanı temsilen söz sahibi olup oralara gidip bütün ülkenin her tarafında mücadelemizin görünür bilinir hale gelmesi çok kıymetli olacaktır. Yine bu orijinal bir öneridir. Bizden sonra diğer Cumhurbaşkanı adaylarının da şimdiden bakanlar heyetini açıklayacağını, ihtiyacı hissedeceklerini düşünüyorum. Ve başka gerekçelerim de var ama kısaca böylece izah etmiş olayım. Saygılar.